Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 13 Aralık Çarşamba güne başlıyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Kepengi kaldırdık. Biz uyurken ne oldu? Biz uyurken Birleşmiş Milletler'de bir oylama vardı. Bir ateşkes önergesi oldu. Genel kurul, bütün ülkelerin oy verdiği genel kurulda oylandı. 153 ülke kabul oyu verdi. 10 ülke red oyu. Aralarında İsrail'i çıkartırsak 9 ülke hayır oyu vermiş. Arasında Avusturya var, Çek var, Guatemala var. İşte görüyorsunuz ekranda Amerika Birleşik Devletleri var. Bir yaptırımı yok. Biliyorsunuz Güvenlik Konseyi esas yürütme başı Birleşmiş Milletler'de. Orada da Amerika vetosundan dolayı karar alınamıyor. Ama önemli. Dünyadaki görüntülü vermeyi daha önce red oyu veren, daha önce çekimser oy veren ülkelerin yeşile döndüğünü görüyoruz. Bunlar arasında İsveç'te var. O yüzden dünyada kamuoyu değişiyor. Dün Biden her ne kadar ben Siyonistim, İsrail'i destekliyorum, malum orada seçim yaklaştı. Ama Netanyahu gitmeli dedi. Netanyahu hükümeti batıdaki hükümetin işlerini zorlaştırıyor dedi. Yani kamuoyundan gelen ciddi baskı, özellikle sosyal medyadan gelen o İsrail'in orantısız güç kullanmasına karşı olan tepkiler gerçekten siyaseti de hükümetleri de etkiliyor. Gelelim gündemimizdeki konuya. Malum Faruk Koca, Ankaragücü Başkanı, Mutlu Meydanı yumruk atmıştı. Ondan sonra olaylar gelişti. Liglere ara verildi. Hakemler maça çıkmayacaklarını söylediler falan filan. Şimdi siz şöyle düşünün. Şimdi Faruk Koca Erdoğan'ın çok yakın adamı olduğu için, İran bağlantısı Hakan Fidan'ın sağladığı için, işte Erdoğan'ın ev sahibi olduğu için, o aracında bayıldığı zaman camı kırıp kurtardığı için Faruk Hoca'ya hiçbir şey olmayacak sandınız. Öyle olmadı. Faruk Koca dün tutuklandı. Diğer iki kişiyle beraber, biliyorsunuz yerde tekme atanlar da vardı. Bakın nasıl tutuklanmış. Şimdi görüntü bir kez daha oynayacak ekranda. Faruk Koca elini kolunu sallayarak geliyor. Diğer iki kişi eli kelepçeli. Şimdi nasıl oluyor? Mahkeme bir karar veriyor. 3 kişinin tutuklanmasına karar veriyorlar. Şunu bir daha getireyim. Faruk Hoca'yı göreceksiniz. 3 kişi hakkında karar veriyor mahkeme. İkisinin elleri tutuklu. Görüyorsunuz ekranda. Faruk Koca gülerek elleri kolu böyle sallayarak geliyor. Böyle demişler, toplumun gazını alacağız. Sosyal medyada çok tepki var. Birazcık içeride dinlen. Hem reis sana çok kızgın falan filan. Bak işte bu da Ankara Adliyesi'nden çıkış görüntüsü. Sırıtıyor. Normal yürür gibi. Diğerleri eli kelepçeli. Böyle. Yani bu kadar olur. Daha fazlasını da beklemiş de. Yani daha ne olsun, adamın tutuklamaları bile büyük bir mesele. Böyle işte sosyal medyada tepki geldiği zaman en büyük muhalefet sosyal medyada. Bazen biz hani küçümsüyoruz. Ya seçimlerde çok yanıltıcı. Evet. Seçimlerde çok yanıltıcı.
Türkiye'nin gerçek bir resmi değil ama sosyal medyada bir iş mesele olduğu zaman da harekete geçiriyorlar. Ki dün Erdoğan telefonla İçişleri Bakanı aracılığıyla hakemle görüştü. İşte Sayın Bakan, Sayın Cumhurbaşkanımız konuşacak. Bu bakanların yeni modası telefon tutma. Bir toplantıya gittiklerinde telefon tutuyorlar. En çok sevdikleri iş böyle Cumhurbaşkanları zaman telefonu tutmak, böyle hava 1500. Erdoğan işte geçmiş olsun dedi falan filan. Herkese talimat verdim dedi. Şimdi <laughs> doktorla konuşması var. Size onu dinleteceğim. Doktor diyor ki işte efendim biraz kalacak. Bu öğleden sonra şey yapabiliriz, taburcu edebiliriz. Erdoğan diyor yok, bir gece daha yatsın diyor. Şimdi size onu dinleteceğim.
Baktık, o bir tekme olayı vardı. Ondan dolayı orada bir kanaması yok. Taburculuğunu düşünüyoruz ama belki de yarın sabaha kalacak.
Ya bence bu akşam da istirahat ederse isabetli olur.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki biz her zaman böyle tedbirli davranmayı severiz.
Evet, evet.
Siz de buyurduğunuz gibi misafirimiz olarak devam eder.
Doktor da başhekim de hemen kıvırıyor. <laughs> Normalde öğleden sonra taburcu. Çünkü yeni çocuğu olmuş. 10 günlük bebeği var. Bir önce ailesine bebeğinin yanına gitmek istiyor. O yüzden bir an önce beni taburcu edin diyor. Gerekirse ambulansla gönderin diyor. Ama yok, Cumhurbaşkanı bir gece daha kaldı deyince başhekim de sonrası her şeyi anlıyor. Her şeyden anlıyor. Daha önce de biliyorsunuz İbrahim Kalın sözcüyken Heybeliada'da bir yangın çıkmıştı biliyorsunuz. Bir Rum okul galiba yanmış. Onun şöyle bir ifade kullanmıştı. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangına müdahale ettik diye. Neyse, gelelim kapak konumuza. Önemli bir mesele. Hasan Bitmez, Saadet Partisi milletvekili biliyorsunuz. Özellikle bu İsrail ticaret konusunda çok duyarlı bir milletvekiliydi. İşte Metin Cihan'ın çalışmalarını meclis kürsüsünden aktarırdı. Bu konuyla ilgili olduğu için ona bilgiler gelirdi. Mesela barut gittiği iddiasını o gündeme getirmişti. Bu belgelerin değiştirildiği, liman belgelerinin, konşimentoların değiştirildiği, giden limanların isimlerinin kayıtlara farklı girdiği ama gemi yola çıktıktan sonra orijinallerinin işleme alındığıyla alakalı bilgiler aktarıyordu. Dün meclis kürsüsünde üzücü bir olay yaşandı ve bir kalp krizi geçirdi. İsterseniz bakalım.
Saygıyla selamlıyorum.
Evet. Konuşmasını yaptıktan sonra yere yığıldı. Şimdi mesele şu. Dünden beri konuşulan ne demişti? Tutanağa bakalım. Tutanakta Sezai Karakoç'un bir şiirini aktarmıştı. İşte AKP'yi eleştirdi. Sizler Gazze'de bu suçun ortağısınız. İsrail'e ticaret yapıyorsunuz. İşte her atılan bombada sizin payınız var. AKP'liler tepki göstermeye başladı. İşte Özlem Zengin, yazıklar olsun sana. Asıl size lazım vicdan azabı. Devam ediyor. Yürü, siz öyle olacaksınız. Cehennem azabından kurtulamayacaksınız falan. Adam yere yığıldıktan sonra hala AKP sıralarından bak gördün mü Allah'ın gazabı böyle olur işte laf attılar. Büyük bir kriz oldu. Tabii adam yere yığılmış, can yani ölüyor. Hala gördün mü bak işte Allah gazabına uğradı, Allah belanı verdi laflar atıyorlar. Tabii bu çok tepki gelince Özlem Zengin bir açıklama yaptı.
Geçmiş olsun diyor. Bütün milletvekilleri seferber oldu. İşte anlatıyor, şu koştu, bu koştu. İşte bazı arkadaşlarımız arka sıralarda olduğu için olayı yanlış anladılar falan diye kıvırmaya başladı. Şimdi ben size görüntüyü bir daha izleteceğim. Şimdi görüntüyü daha büyük ekranda. Sağda ayakta bir başörtülü milletvekili var. Milletvekili yere yığıldıktan sonra hala parmak sallıyor. Yani yere düşmüş vekili, hani hakemi tekmelediler ya. Yere düşmüş vekili hala parmak sallıyor kendisi. Ve utanmadan arkadaşlar yanlış anlamış, biz çok üzüldük, olur mu böyle şeyler diyecek. Bakın bir daha izleyelim. Şu anı bir daha izleyelim. Bakın ayağa kalktı, görüyor musunuz? Parmak sallıyor. Sağ alta bakın. Bir daha göstereceğim, merak etmeyin. Yere düşmüş hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Görüyorsunuz milletvekili yere düştü. Herkes koşmuş. Şimdi tekrar sağda ayağa kalkacak, bakın fırlayacak. Görüyor musunuz o Özlem Zengin? Adam yere düşmüş hala parmak sallıyor. Hala parmak sallıyor. Utanmadan da bu tweet atıyor. Biliyorsunuz bu çıplak aramalarla alakalı da o özellikle başörtülü kadının çıplak aramasıyla alakalı ne demişti? Haysiyetli, onurlu insan bunu bir yıl saklar mı diye. Çok tepki almıştı. Tornistan yaptı. Bir dönem uzaklaştılar gözlerden. Tekrar grup başkan vekili yapıldı. Tabii bu AKP'liler işte Allah gazabını gördüm falan. Bunlar çok subjektif şeyler. Bakın ben size Milli Gazete'nin bugünkü şeyini göstereyim. Filistin için, Gazze için can feda. Bu işler öyle şey ki yani son nefesinde bile Gazze diye haykırdı. Son nefesinde bile size işte katilsiniz diye haykırdı. Bu o kadar subjektif ki. Bu arada İsrail hesaplar da işte bak görüyor musun? İsrail aleyhine konuşun, başına bunlar geldi. Yani AKP'liler İsrailler bir çizgide bir daha buluştular. Hem ticarette. Şimdi şöyle bir şey var. Bu ticaret yapıyorsun evet. O zaman katil devlet, terörist İsrail, kasap Netanyahu diyecek diyorsan eğer bunun bir yaptırımı olmalı. Yo herkes gibi diplomatik bir dil kullanırsın. Devlet adamı gibi konuşursun. O zaman başka bir şey. Ama hem katil hem terörist deyip hem demir çelik yollayamazsın. Hem barut yollayamazsın. Ve bunu aileleri yapıyor. Kendi aileleri yapıyor. Tayyip'in oğlu yapıyor. Binali Yıldırım'ın oğlu oluyor. Meclisteki köpekler de bunun kavgasını veriyorlar. Bakın insanlar aptal değil. Ben size göstereyim. Bir şeyi bu Özlem Zengin tweet'in altına bir kullanıcı ne yazmış? Vekil yere düştüğünde ön sıradaydınız. Hemen önünde düşen adama hala parmak sallıyordunuz. Bak herkes görmüş. Hatta arkadaşlarınız yardıma koştuğunda parmak sallamaya devam ediyordunuz. Bir anda bir gün önce yere düşmesine rağmen tekmelenen Hayal Mutlu Meler aklıma geldi. Özlem Zengin. Görüntü de bu. Bak hakem yerde bir de vuruyorlar. Dün anlatmıştım. Bu tokattan çok daha ağır bir şey. Yere düşen bir insana vurmak. Böyle bunlar. Peki Özlem Zengin, ben şimdi başka bir şey göstereceğim. Özlem Zengin nereli? Tokatlı. Bu dönem İstanbul milletvekili ama memleketi Tokat. Geçen dönemde Tokat milletvekiliydi. Dün Tokat'ta bir kişi seyyar satıcı aracını el konuldu diye kendisini yaktı. Allah'ın gazabı falan geçin. Allah belamızı vermiş, haberimiz yok. Zavallı adam.
Bakın görüyor musunuz ne hale gelmiş. İşte mısır satıcısı zabıta el koymuş. Kendisini yakıyor. Tabi bunların Saadet Partileri çok daha gıcık olmalarının ayrı bir sebebi. Saadet Partileri bunları böyle geçmişlerini hatırlatıyor. Saadet Partisi'nin çok eleştirilecek durumu var. Bu FETÖ meselesinde kötü bir imtihan verdiler. KHK'larla ilgili bazen bir ileri bir geri adım attılar ama bu kalp krizi geçiren Hasan Bitmez'le ilgili KHK'ların özel bir ilişkisi vardı. Onlar çok sitayişle bahsediyorlar. Kendisine acil şifalar diyoruz. İnşallah üzücü bir haber almayız. Bir an önce sevdiklerine kavuşur. Ama Saadet Partileri gıcık olmalarının sebebi de böyle geçmişlerini hatırlatması. Al işte. Vatandaşın hali burada. Bu neyi hatırlatıyor? Tunus'ta biliyorsunuz bir seyyar satıcı. Yine böyle geldi polisler, darp ettiler, kendisini yaktı. Tak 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 bütün diktatörler devrildi. Demek Türkiye daha o bardak ne zaman olacak? Bakalım. Ama gidişat iyi değil yani. Gidişat iyi değil. İnsanın bu kaçıncı yakma vakası? Daha önce de bir çiftçi yakmıştı biliyorsunuz. Bu Özlem Zengin öyle saray cariyeli yapacağına kendi memleketinde insanlar kendilerini yakıyor bunlarla ilgili. Yani <laughs> ben bunları küfretmekten yoruldum. Gerçekten bunlar şiretlikten yorulmadı ama ne yapalım? Yani kelime dağarcığı bir sosyal medyada ifade var ya, kelime dağarcığım, bilgim bunları küfürsüz konuşmaya yetmiyor. Neyse, hepimizin ortak duygusu. Yani yine aynı saate görüşmek üzere. Hoşçakalın.